Hızlı yemek tüketiminin kötü bir beslenme alışkanlığı olduğunu belirten uzmanlar, başta sindirim sağlığı olmak üzere genel sağlık üzerinde olumsuz sonuçlara yol açabileceği uyarısında bulunuyor. Uzmanlara göre hızlı yemek yerken besinler tam olarak çiğnenmeden yutuluyor ve sindirim süresi uzuyor. Beyne giden sinyaller daha geç tokluk hissi oluşturuyor. Bu durumda daha fazla yeme ve kilo artışına yol açabiliyor. Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Beyin Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Özden Örkçü, hızlı yemek yeme alışkanlığının zararlarına dikkat çekerek şu önemli uyarılarda bulundu. Yemek yemek bir yarış değildir ve yemeğin sonunda ilk bitiren için herhangi bir ödül yoktur. Hızlı yemek yeme davranışları daha sonrasında sizde hızlı yemek yeme alışkanlığı olarak kalabilir. O nedenle masada yemeğinizi ilk bitiren her zaman sizseniz yavaşlamak yerinde olacaktır. Yemeğinizi ne kadar hızlı yiyorsanız ne yediğinize o kadar dikkat vermiyorsunuz demektir. Yemeği ağzınıza alıp yutmak yemek yemek anlamına gelmez. Ağızda dişler, dil ve çiğneme ile sindirimin başladığı bir eylemdir. Alışkanlığınızı değiştirmek adına masada en yavaş yemek yiyeni bulun ve bu kişinin hızına ayak uydurmaya çalışın. Yemeği hazırlayan da az yiyor. Araştırma sonuçlarına göre yemeğin hazırlanma sürecinde bulunan insanların diğerlerine göre hem daha az yemek yemekte hem de daha iyi sindirmektedirler. Sebzeleri soymak veya doğramak gibi işlemlerle yemeğinizi hazırlamak için efor göstermeniz daha az yemenize neden olmaktadır. Bu durum eğer normalde çok yiyen bir insansanız ve bilinçli olarak acıkmışsanız yemeğinizi kendiniz hazırladığınız takdirde her zamankinden daha az yiyeceğinizi gösterir. Hızlı yemek neden zararlı? Hızlı yemek tüketimi farkında olmadan birçok insanın yaptığı ama aslında sağlık açısından sakıncalı bir durumdur. Kötü bir beslenme alışkanlığı olarak nitelendirilebilecek hızlı yemek yemek, başta sindirim sağlığı olmak üzere genel sağlığa çeşitli zararlar verebilir. Hızlı yemek yeme sırasında besinler tam anlamıyla çiğnenmeden yutulur. Bu da sindirim sürecinin zorlaşmasına neden olur. Besinler bu şekilde tüketilirken beyne giden sinyaller daha geç tokluk hissi uyandırır ve sonuçta bir kişi daha fazla yemek yemesine ve kilo artışına sebep olabilir. Alışkanlığa dönünce hastalıklara davetiye çıkarıyor. Hızlı yemek yemenin zararları sadece bunlarla sınırlı kalmıyor. Hızlı yemek yeme bir süre sonra alışkanlığınız haline geldiğinde kronik obezite ve metabolik sendrom gelişimine yatkınlığını artırıyor. Aşırı kiloda insülin direnci, diyabet ve kalp damar hastalıkları, inme gibi önemli sağlık sorunlarına yol açar. Lokmanızı en az on beş kere çiğneyin. Araştırmalar şişman kişilerde hızlı yemek yeme ile mide ve bağırsaklarda tokluk hormonlarının çalışmasının bozulduğunu ve doyma hissinin de ortadan kalktığını gösteriyor.
Bu nedenle yemeğe başlandığında her ağza alınan lokmayı zayıflamak isteyen kişi için en az on beş kere çiğnemesi gerektiği vurgulanıyor. Eğer yavaş yeme alışkanlığı gelişirse mide ve bağırsaklardan tokluk hormonları normal vücut çalışma temposuna kendiliğinden dönebilir. Mide ve beyin sinirsel uyarılarla açlık ve tokluk merkezlerini uyararak yemeği kesmeyi ya da yemek yeme eylemini gerçekleştirmeyi sağlıyor. Bu nedenle yemek yerken alınan bir lokmanın mide tarafından karşılanması ve uyarının beyne gidip doyma merkezini uyarması ortalama yirmi dakika sürer. Hızla yenilen bir yemek beynin doyma merkezini geç uyarır ve beyne doyma ile ilgili mesajı da geç ulaştırır. Bu davranış bir alışkanlık haline geldiğinde ise doyma merkezi uyarılmadığından daha fazla yemek yenmiş olur. Ana öğünlerde yemek yeme süresi yirmi dakika olmalı. Yemeklerinizi sakin ve yavaş yiyelim. Ne yersek yiyelim ama ana öğünlerimiz en az yirmi dakika sürsün. Zayıflama sürecinde beyninize kazanılmasını sağlayacağınız iyi yeme alışkanlıklarıyla hem düzenli kilo verir hem de verdiğiniz kiloyu uzun süre koruma garantisini de vücudunuza vermiş olursunuz.